Y K S sonuçları açıklandı.
Gençler birinin T C'si yazıyor, benim sıralama kısmında ne yapmam lazım?
Kalkın mahvolduk.
Bu sene kesin yerleşirim Ö S Y M.
Sıralamada bir milyon dokuz yüz yirmi üç bininci gözüküyorum, polislik gelir mi?
Terörist bile olamazsın.
Bu gece motorine bir nokta elli beş lira zam gelmesi bekleniyor.
Akaryakıt zamlarından sonra bir röntgen çektireyim dedim.
Messi Instagram'dan aynı fotoğrafı beş kez, en sonda da siyah fotoğraf paylaştı.
Otistik abim benim yine futboldan başka bir şeyi anlamıyor.
Hem şampiyon olduk diye seviniyoruz hem üç I Q futbol tayfa ağzından salyalar aka aka kuduruyor, biz bu voleybol takımından vallahi razıyız billahi razıyız.
Sus ve Meseneli Barça'nın P S G'ye karşı muhteşem dönüşünü izle. Ulan perişan ettim karıyı A Q.
Amik sünepesi ben erkekken daha iyi sikiyordum.
Ankara silah sesleri yine beyler. Kaynak. Kulağım A Q, nasıl bir soru bu?
Amkoyim Nijerya sıcak kaçtık Türkiye burada sıcak pan iki ton koyu oldu Esenyurt cehennem.
Bilim adamları Güneş'ten daha sıcak bir nesne keşfetti.
Kolay gelsin dediğimde cevap vermeyen esnafın anasının amı.